Ali, mutfak masasında oturmuş, elindeki çayı karıştırıyordu. Karısı Zeynep ise gözleri dolu dolu, bulaşıkları yıkıyordu. Çocuklar uyumuştu. Ama Zeynep'in içindeki fırtınalar dinmemişti. Son zamanlarda her şey üst üste gelmişti. Faturalar, çocukların ihtiyaçları, geçim derdi. Ali onun sırtının nasıl çöktüğünü, omuzlarının nasıl düştüğünü fark ediyordu. Ama en çok da gözlerindeki o eski ışığın sönmesine üzülüyordu. Sessizce yanına yaklaştı. Elini nazikçe omzuna koydu. Zeynep, her şey düzelecek, dedi fısıltıyla. Kadın başını eğip gözyaşlarını saklamaya çalıştı. Nasıl Ali? Her şey daha da zorlaşıyor. Çocuklar için güçlü durmaya çalışıyorum ama içim yanıyor. Ali, onun ellerini avuçlarının içine aldı. Biliyorum, dedi iç çekerek. Ama biz birlikteyiz. Biz yan yana oldukça hiçbir sıkıntı sonsuza kadar sürmez. Belki yavaş yavaş düzelecek, belki sabır gerekecek ama ben sana söz veriyorum. Bir gün bu günleri geride bırakacağız. Zeynep, Ali'nin gözlerine baktı. İçinde bir yerlerde, umutsuzluğun arasına bir kıvılcım düştü. Belki de gerçekten en önemli şey, birlikte olmaktı. Sıkıntılar gelip geçecekti ama sevgi, dayanışma ve umut onları ayakta tutacaktı. Ali'nin elini sıktı, derin bir nefes aldı ve ilk kez günler sonra hafif bir tebessüm etti. Çünkü ne olursa olsun, hala birbirlerine sahiptiler.